Tam Demir'e göre araba.
Gel. <laughs> Market arabası.
Bizim evden getirdiğimiz.
Gel gel, devireceksin içindekileri.
Bizim evden.
Hadi bakalım çıkıyor. Örümcek Adam'la ablası markete gelmiş. Ne alacaksınız? Bak burada şeyler var, hamburger.
Bu.
Ne o? Demir, ne var onda, ne çıkıyor?
Bu.
Bakalım. Süpermenli yumurta.
Evet.
Örümcek Adamlı yok mu?
Yok.
Yok, sepetine attı.
Aa bak.
Onlardan almıyoruz çünkü geçen hafta aldık onlardan Berenciğim.
Bu.
Onlardan geçen gün almıştık. Onlardan almak yok anneciğim.
Bak. Bak bir bu. Bu.
Onu yerine koyar mısın? Demir, onu yerine koyar mısın? Hayır, o olmayacak. Hadi. Bak bu şekerlerden alalım.
Hadi.
Anne bunun daha çok dil boyayanı var.
Evet.
Demir, düdüklü şeker mi istiyorsun?
Ben de alayım.
Düdüklü şeker mi istiyorsun sen de? Ah, sana da bir tane düdük. Bakayım başka ne aldın? Bir güzel göster bakalım. Düdüklü şekerini de sepete koy. Heh. Tamam.
Gel Demir arabanı al.
Bak bu.
Bu.
Hayır Demir, onlardan var evde. Bak gel, bak buraya bakalım. Burada neler varmış?
Demircim arabanı taşı.
Aa bak burada şemsiyeler varmış.
Aa, o bana göre şemsiye.
Bu neyliymiş?
Kulplu.
Hulklu mu?
Bak.
Bir saniye bakalım anneciğim, neyle şemsiye olduğunu bir bakalım.
Bir bakalım ablacığım.
Bak hamburger setleri var bizim evdekinden.
Bu.
Aynen.
Bu. Bu.
Başka neler varmış?
Bu.
Ama sana lazım değil şemsiye.
Ay, ne?
Ona babam baksın o zaman, ben açamıyorum şu an. Babam baksın, ondan sonra alacağız, tamam mı? Hadi arabanı sür bakalım. Arabayı sür.
Tamam.
Tamam. Başka bir şey almıyoruz değil mi buradan? Hadi gelin dolaşalım şöyle. Başka neler varmış?
Demir arabayı ben süreyim mi?
Demir hadi. Demircim şemsiyeyi sen bırak. Ablan arabayı sür.
Baba.
Demir
Tamam biz gidiyoruz. Hadi gel Beren. Şemsiyeyi mi aldın? Demircim bak şemsiyeye gerek yok ama bizim var evde.
Yok.
var.
Şemsiye yok mu? Baban nerede? Bıraktın mı Demir?
Var ya.
Tamam, süt mısır bak, oradan bir süt mısır alabilirsin. Aşağıda bak, altta altta. Demir bak aşağıda süt mısır var. Süt mısır almak ister misin? Bir göster bakalım bize. Süt mısır aldın. Evet.
Başka ne alacaksın? Bak düştü ama yere bir tanesi.
Kaç paket aldın Demir?
Bir tane de meyve suyu alalım mı? Şeftali suyu alalım mı bir tane de?
Bu.
Tamam, ondan al hadi. Hangisinden istiyorsan al hadi.
Bence şu olur mu Demir şeftali?
Arkadaşlar örümcek adam markete gelmiş, alışveriş yapıyor.
Aa, bak burada varmış.
Örümcek adam kostümüyle gelmiş.
Aa, kayısılı var Demir. Kayısılı al. Bak kayısı.
Kayısılı mı aldınız?
Aynen kayısılı daha iyi.
Tamam. Demir sen ne aldın?
Ben de şunu.
Sen de mi kayısı aldın?
Evet.
Tamam, 4 tane daha alın bence. Meyve suyunu içiyorsunuz ama kapıyı al.
Koyun. Koyun.
Nereye gidiyorsun Demir?
Bak koyun. Koyun.
Tamam anneciğim. Demir.
Koyun.
Ama şimdi burada bu havada kornet yenilir mi oğlum? Ha? Olmaz ki bu havada.
Bak koyun.
Demir şunu alır mısın al?
Bak koyun.
Evet dondurma ama bu havada yenilmez ki.
Bak açılmıyor.
Ama Demir şu an dışarısı çok soğuk oğlum. Bu havada dondurma yenilmez.
Zaten donuyoruz. Bir de dondurma.
Evet zaten soğuk artık değil mi? Gel.
Tam Demir'e göre araba.
<laughs> Market arabası.
Bizim evden getirdiğimiz.
Gel gel, devireceksin içindekileri.
Bizim evden.
Hadi bakalım çıkıyoruz şimdi, hadi artık ödemeye gidelim.
Anne şu dolapta da bir şeyler var.
Anneciğim orada kahvaltılıklar var, gel bakalım.
Hayır şurada yoğurt falan var.
Bakalım.
Dur Demir arabayı
Demir arabayı nereye bıraktın?
Orada.
Nerede araba? Demir.
Ben getirdim.
Ah, Beren getirmiş. Demir yarı yolda bıraktığı için Beren taşıyor.
Baba bak bak bak.
Sen ne yapıyorsun? Oraya mı oturdun? Yoruldun mu?
Bak burada neler var anne.
Burada neler var?
İçecekler.
Milkshake var. Danino yoğurtlar var.
Bak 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 bak.
Penguli çikolatalar var. Tamam.
Bu.
Milkshake'ten.
Anne verdi. Bu oldu.
Hangisinden göster?
Verdi.
Şunu.
Bundan mı içeceksin?
Onu.
Bakalım.
Bakın. O el salı.
Dur sıkma sıkma.
Bu el salı.
Anne ver.
Elsalı değil. Ama bunların hepsi elsalı.
Ötü.
Hayır orada var.
Berencim bunların hepsi elsalı baksana.
Anne şunu bir tut.
Ama bunların hepsi elsalı.
Tamam dur bir dakika. Kulübü alayım.
Ötü adam.
Anneciğim hepsi elsalı.
Ötü adam.
Bak hepsi elsalı.
Yok önünde.
Elsalı olsun ne olacak? Ay bak Demir burada örümcek adam.
El salı. Aa bak.
Göster bakalım bize. Bakayım göster.
Bak.
Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Şöyle.
Elsalı yoğurt ve milkshake.
Bak. Bak.
Kendisi
Evet sen de örümcek adamlı mı aldın?
Bu bak.
Çanta mı var?
Evet. Var.
Tamam.
Var var.
Bitti mi? Tamamdır.
Gel.
Hadi bakalım artık çıkıyoruz. Market arabanı da al Demir.
Çok ağır oldu ama.
Market arabamız doldu.
Bayağı bir doldu.
Bayağı doldu değil mi?
Bence Demir sen arabayı sür, ben şu sepeti taşıyayım.
Ama sepetten düşürürsün aşkım.
Ha, doğru.
Demir sürsün sepetinin arabasını. Demir arabanı sürer misin?
Hayır.
Ama o arabayı sen getirdin. Neden getirdin o zaman?
Ötü adam. Bu.
Hadi çıkıyoruz o zaman. Bay bay yapın.
Var.
Bye bye.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.